Merhaba Pokemon dostları, Pokemon ustalarının buluşma yeri Pokemon Master'ın yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Pokemon Alpha Sapphire serimiz devam ediyor arkadaşlar. 10. yıl etkinliği dolayısıyla başlamış olduğumuz bir seriydi arkadaşlar, biliyorsunuz. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk bölümle ikinci bölüm arasını birazcık uzun tuttum. Hani birinci bölüm kanaldaki herkes tarafından görülsün, izlensin diye bir müddet bekledim. Ama şimdi serimize hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Bölüm sorusunu yukarıda arkadaşlar, unutmayın cevaplamayı. Evet, Alpha Sapphire serimiz bu şekilde başladı. İlk şehre ulaşmıştık geçen bölümde. Pokemon Center'a girmiş miydim ben geçen bölüm? Çok hatırlayamadım ama bir uğrayalım bakalım. Şimdi Starter Pokemon'la ilgili ilginç yorumlar geldi arkadaşlar ilk bölümde. Yani ben açıkçası biraz şaşırdım. Çünkü ben çok da araştırmadım. Hani hangi Pokemon alınıyor, hangisi alınmıyor vesaire çok araştırmadım. O da neden üstüm bir garip oldu gene. Gölgeli gölgeli gitti gel. Ya beyaz giyinmek de kamerada iyi olmuyormuş, onu anladım. Yani şu an yüzümün rengi de böyle grimsi ölü gibi çıkıyorum resmen. Bir daha beyaz giymeyeceğim. Neyse, ne diyordum? Starter olayında sana biraz bir şeyler alalım. Ben Treecko'yu alırken çok da tercih edilen bir Pokemon olduğunu bilmiyordum açıkçası arkadaşlar. Sizin yorumlardan sonra biraz şaşırdım. Ha, henüz top alamıyormuşuz, tamam. Yani çok da insanların tercih etti. Ben Torchic'in daha çok tercih edildiğini falan düşünüyordum mesela ama öyle değilmiş. Biraz şaşırdım. Hatta şeyi bile düşündüm arkadaşlar. Dedim yani hani baştan mı başlasam acaba? Bir ilginçlik yapıp dedim. Hani insanlar Treecko'yu istemedi herhalde falan diye düşündüm ama o da saçma olur diye vazgeçtim. Ama biraz şaşırdım. Yok da ben Treecko'yu tamamen hani sevdiğim için aldım. Öyle insanlar alıyormuş almıyormuş çok da bakmadım yani açıkçası. Onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Güzel bir tackle yedik. Birazcık Treecko'yu kasmak istiyorum. May'le burada mücadeleye giriyor muyduk? Onu da tam hatırlayamıyorum ama maç yapıyorduk galiba ya. Yanlış hatırlamıyorsam. En azından şöyle bir 8 level olsak hiç fena olmaz diye düşünüyorum. Bu arada geçen bölüm tabii ki takım istekleriniz de geldi. Baktım hepsine tek tek. Hani yani bir Hoenn kıtasında bir oyun oynadığınızda hemen hemen alınması gereken bir Pokemon'ları yazmışsınız. Hani şu mutlaka olmalı, bu mutlaka olmalı falan gibi.
Bilmiyorum, bakacağız. Yani tabii ki herkesin isteğini yerine getirmem imkansız. Yani <laughs> öyle bir şey yok. Tabii ki bir seriyi oynarken daha çok kendi isteklerim, hani kendi sevdiğim Pokemon'ları ya da seçmek istediğim Pokemon'ları seçmeyi isterim. Çünkü yani insanların da benden bunu istediğini düşünüyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi herkesin isteğini yerine getirmem imkansız arkadaşlar. Şöyle bir maç daha yapayım şurada. Ama bakacağız. Yani hiç kafamda tasarlamadım. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani takımda şu olur, bu olur, bunu almalıyım, şöyle etmeliyim hiç bakmadım. O yüzden önümüze ne çıkarsa bakacağız. O an içimizden ne gelirse bunu yakalamalıyım ya, bu iyi dediğimizde yakalarız. O yüzden bakalım neler olacak. Ha, Absorb daha az götürdü. Neyse, enerjimizi fullüyor en azından. 8 level olur muyuz? Biliyorsunuz 13 Eylül'de Pokemon Master 10. yılını kutladı ve henüz olamadık. Bu seri aynı zamanda Gale of Darkness'la birlikte başladı. Gale of Darkness da hızlı bir şekilde devam edecek arkadaşlar. İki seriyi de bir arada götürmeyi düşünüyorum. Tabii benden her gün bir bölüm falan beklemeyin. O kadar sık da zor olur benim için arkadaşlar. Ama elimden geldiğince hızlı bir şekilde sizlere bölümleri sunacağım. Merak etmeyin. Çok da bekletmeyeceğim yani. Yani biliyorsunuz belki atağımı düşürdü olabilir. Yani okullar her ne kadar başlamıyor gibi olsa da başlıyor gibi de. Yani biraz garip bir durum var ortada. Ama biz öğrencilerden farklı olarak arkadaşlar okula çağrılıyoruz. Bazen okula gitmek durumunda kalıyorum. Bu hafta gittik, önceki hafta gittik falan. Yani okula gittiğim günlerde tabii ki oturup da video çekme olasılığım düşük olabilir. Ama evde bulunduğum süre zarfında elimden geldiğince Simge Hanım da izin verdiği sürece yapacağız bir şeyler. Evet, artık maile görüşelim. 8 level yaptık. Evet, bu oyunun başlangıcındaki efekt arkadaşlar. Bir yerden bir şey damlıyor falan yani göle. Orası burası işte. Evet, görüyor musun? Route 103'teki işte bir Pokemon bulmuş. Bir tane bir tane derken biz geldik. Bu da ne? Babam bana bir hediye verdi. Ne hediyesiymiş bu? Yani bir savaş yapalım dedim. Evet, May ile savaş. Bu da ilk savaşımız.
Evet, main Torchic tabii ki olmuş oluyor. Ya eski oyunlarda ne güzeldi ya. Rival senden güçlüyü alıyordu falan. Bu son oyunlarda birazcık bu işi saçmaladılar yani. Rival'lar hep böyle dandik oluyor. Yeni oyunlarda maalesef yani. O kadar yapıştırdım. Yere git la dedim. İyi, bana çok yani 5 level olduğu için çok da hızlı vuramıyor. Maçı alırım gibi duruyor. Ya da yarıya getirdi vallahi, hiç fena değil. Hani yakalayacak Pokemon'umun ne olduğunu bilmediğim için şu yan taraftaki sarı kısma hiçbir hazırlık yapmadım. Yani şu an bir Pokemon yakalasam oraya resmini koyamayacağım arkadaşlar. Çünkü hangi Pokemon olduğunu bilmiyorum. <laughs> Önceden yani tasarlamadığım için. Şimdi galiba tekrar başa dönecektik diye hatırlıyorum. Değil mi? Laboratuvarda bize bir hediye bırakıldı. Mesela şey olsa, yeni oyunlarda olsa direkt bizi laboratuvara ışınlardı değil mi? O yönden de yeni oyunlar güzel tabii. Şimdi burada böyle tıpış tıpış gitmemiz gerekiyor. Bu oyunda hala HM sistemi sürüyor değil mi ya? Of, o kötü. HM bu oyunda devam ediyor, doğru. O yüzden bir tane HM Pokemon'umuzun maalesef bulunması gerekiyor takımda. Şey düşünüyorum. Zigzagoon Linoone galiba birçok HM'yi yaptığı için HM kölesi olarak tutabiliriz takımda. Ruh gibiyim ya. Suratımın rengine bakın. Tişört beyaz ya arkadaşlar. Galiba kamera beyaz ışık dengesini bir türlü ayarlayamıyor o yüzden. Bana hatırlatın, bir daha beyaz giymeyeceğim. Yani şimdi içerisinde yeşil olan kıyafeti giyemiyorum yeşil perde yüzünden. Mavi olanı giyemiyorum. Sarı olanı giyemiyorum. Beyaz da yattı. Ne giyeceğiz? Siyah giyeceğiz. Evet, Pokédex'imizi de aldık arkadaşlar. Buraları artık yani Pokemon oyunlarla birazcık aşinaysanız bilinen şeyler olduğu için çok da hani çeviri yapmadan geçiyorum buraları. Pokédex alıyoruz, Pokétop'u alıyoruz falan fişman. Profesörden. Şimdi asıl yolculuğumuza başlayabiliriz çünkü top falan alabileceğiz. Eve bir uğrayalım. Anamız bir şey diyecek mi? Yok. Tamam, güzel. Şeyi bir de şu yan eve uğrayalım. O ne diyordu bakalım. Gidiyor muydun ya?
Yok. Arkadaşım biri D tuşu demişti bu yavaş yavaş ilerleme olayına. Yorumlarda gördüm. Bir bakalım şimdi zaten öğretecek onu muhtemelen. Bu oyunda önemli bir olay çünkü iyi Pokemon'lar çıkabiliyor. Ben sen az önce yanına uğradım. Allah Allah. Neyse. Ne diyeceksin? Hadi bakalım. Gidemiyoruz. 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 Evet, Pokenav'ı da aldık. Pokenav güzel. Alttaki muhabbet. Ha, bu Pokenav işte Pokemon'ları şey yapacak. Böyle çimlerde hışırdayan Pokemon'ları yakalamamızı bize fırsat verecek de o aşağıdaki şeye nasıl geçerim? Mouse'la yapabiliyor mu? Heh, tamam. Şu. Bu bölgede hangi Pokemon'ların var olduğunu, yani hangi Pokemon'ları yakalayıp hangilerinin yakalamadığımızı, var olduğunu vesaire gösteriyor. İyi bir şey bu yani. Bak hala o yürümeyi sonra mı alıyorduk? Bir tane Zigzagoon yakalayalım ya. Yani takımda bulunsun. Tam da çıktı karşıma. Yani bunu tamamen HM amaçlı yakalayacağım. Yani bu yan tarafa da eklemeyeceğim arkadaşlar. Katı matı öğrenirsek kime öğreteceğiz? Sokakta davul çalıyorlar ya. Düğün yapmak yasak değil miydi? Ya vallahi davullu zurnalı bir şey oluyor dışarıda. Yes. Evet, HM kölemizi yakaladıktan sonra arkadaşlar, Allah'ın zigzagoon'unu yakaladıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. Bölüm sorusunun üst kısmında da Instagram ve Facebook sayfalarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Pokemon haberlerini takip etmek istiyorsanız Instagram ve Facebook sayfamızdan bizi takip edebilirsiniz. Gel buraya Volkan dedi. Şimdi evet tanıtacak onu. Evet, böyle çimenler arasında kuyruk muyruk gördüğümüzde yavaşça yaklaşacağız arkadaşlar. Bunları yakalamak için. Bu Pokemon'lar nispeten daha nadir, daha yüksek level'lı. İşte Egg Moves'a sahip, ne bileyim Shiny olasılığı yüksek olan Pokemon'lar oluyor. Bir tane Shiny yakalamadım hiç bugüne kadar. Yani bu teknikle. Evet, şimdi bunu nasıl yapacağız? Circle Pad'le diyor ama Dur bakalım. Beceremedik. D tuşu değilmiş o arkadaş, yanlış söylüyorsun. Hangi tuş bu ya? Nasıl yapacağız biz onu? Hayda. Circle Pad'e basılı tut diyor. Circle Pad mi var burada? <laughs> Yok, bu da değil. Bunun nasıl yapıldığını bana biri söylesin ya. Bilen yok mu? Purple. Kesin şey atacak. String shot atacak. Öğrendik artık. Yani bu şeyi bilmiyorum ya, bulamadım. Normalde 3DS'in o Circle Pad'ine basıp böyle ilerliyorsun. Da bunu klavye üzerinde nasıl yapıyoruz? Onu hiç bir fikrim yok yani. Quick Attack'ı da öğrendik. Güzel. Circle Pad. Bunlar Circle Pad görevi görse desek. Hayda, bunu yapmak zor ya. Nasıl becereceğiz biz bunu? Neyse, şimdilik ben buna bölüm dışında bakacağım arkadaşlar. Bilen arkadaşlar da söylerse sevinirim. Bazen May de burada kaldı. Evet, kaçırdım yani. Ne yapayım? Allah Allah. Bunu yapan bir tuş yok. Benim üstüm başıma ne oldu ya? Ne oluyor oğlum üstüme? <laughs> Kamera iyi misin sen? Allah arkadaşlar bilmiyorum ya. Onu nasıl yaparız? Umarım bir tuşla yapabiliyoruzdur yani. Çünkü işimize yarar bir şeydir. Şimdilik dursun. Yani bu bölüm sonunda siz bu bölüme yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Citra'dan oynayan yani muhtemelen vardır tabii ki. Citra acemisi olarak bana bir söyleyin. Artık top satın alabiliyor muyum? 5 tane yeterli. 5 tane de potion alayım. Para bitti zaten.
Dışarıda bir gürültü var da garip bir gürültü, ona baktım. Evet, yolumuza devam edelim de bu taraftan etmiyorduk yola devam galiba. Bu taraftan ediyorduk. Yanlış mı hatırlıyorum? Doğru hatırlıyorum. Evet, bakın altta hemen uyardı bizi şey, alarm. Neymiş bunlar? Oradan geçti ya, bir Wingull geçmiş. Wingull'u hiç sevmem. Söylemişimdir daha önce mutlaka. Buradan nasıl çıkacağız? Evet, böyle çıkıyorlar ama maalesef yaklaşamıyoruz. Mesela bu kuyruktan da anlayacağınız üzere bir zigzagoon arkadaşlar. Pardon. Ama ben ona nasıl yaklaşacağım? Nasıl yaparız onu ya? Yok, böyle kaçıyor. Neyse, buna bir çare bulacağız. Gelecek bölüm buna bir çare bulalım arkadaşlar. Oo, Lotad. Ha, Alpha Sapphire oynuyoruz değil mi? Ben hep hani Omega Ruby'ye alıştığım için burada Lotad'ın çıkması beni biraz şaşırttı. Yani Lotad ilginç bir tercih olabilirdi ama maalesef başlangıç Pokemon'umuz Çimen. O yüzden gerek yok. Evet, ilk normal eğitmen maçımızda yapalım böylelikle. Hadi bakalım. Zigzagoon. Treko'muzu iyice bir geliştirelim de şöyle. Tabii Treko'nun olması ilk rozette çok işimize yarayacak. İlk rozet kaya biliyorsunuz. Torchic alsaydık biraz zorlardı bizi. Ama Torchic alsaydım da muhtemelen Lotad'ı yakalardım herhalde. Takımda hem su hem çimen olacaktı, düşünün yani. Aslında iyi de bir tercih olurmuş ama artık olan oldu. Ben aslında Alpha Sapphire'e ilk başlarken şeyi düşünüyordum yani, Pokemon'lar alacağım yere kadar gelip bölümü bitirmek istiyordum ama çok kısa yani, bu oyunun başlangıç kısmı çok kısa geçiyor. Hemen zırt diye başlıyoruz yani. O yüzden de yani bölüm saçma olurdu diye öyle kafaya göre gittim. Evet, ufak bir takılma yaşadık. Oluyor arada böyle şeyler. Nerede çıktı bu? Hidden Pokemon bakın. Bu galiba bir Pohyena mı? Ha, lot atmış. Evet. Böyle ilerlemeyi öğrenmemiz lazım.
Sevgili Lotad. 2 level çıkıyor ya. Çok düşük. Artık bize çok puan kazandırmıyor 2 level'lar yani. Bu sıralarda Pokemon Go'da da karşıma sürekli Lotad çıktığı için biraz garipsedim yani. Seninle dövüştük mü? Yok. Neden bu arada Omega Ruby değil de Alpha Sapphire oynadığımı geçen bölüm söylemiştim arkadaşlar. İlk bölüm izleyebilirsiniz. Nedenini soruyorsanız. Zannedersem de yani eğer YouTube'a yazarsanız Alpha Sapphire Türkçe diye galiba ilk oynayan kişiyim, onu da söyleyeyim. Yani Omega Ruby oynanmış ama Alpha Sapphire'i kimse oynamamış galiba. O yüzden de güzel oldu bir taraftan yani. Yoksa ben Omega Ruby'yi severim. Yani Alpha Sapphire'i kendim Alpha Sapphire hiç oynamadım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani ilk defa oynuyorum şu an sizle birlikte. Çünkü Omega Ruby sahibiyim ve bugüne kadar hep Omega Ruby oynadım. İlk çıktığında da Ruby oynamıştım. Yani orada da Sapphire'i hiç oynamadım. Galiba gerçekten ilk defa <laughs> oynamış oluyorum yani. 10 level olduk mu ya? Daha olamadık değil mi 10 level? Ha, olmak üzereyiz, tamam. Olalım da öyle gidelim bari. Treecko böyle var ya, en hani iyi ilk evrim olarak söylüyorum arkadaşlar. En iyilerden biri olabilir. Duruşuyla, karizmasıyla. Animede de çok böyle iyiydi yani. Seviyoruz. 10 level olduk. Bence şu an için gayet iyi. Yeterli yani. Sen ne diyordun? Ha, bu da eğitmenmiş. Tamam, olur. Hem de iki Pokemon var. Pohyena. Pohyena'yı severim ya aslında. Şey olarak yani görüntü olarak bayağı güzel yani. Bir de oyunun başında karanlık bir Pokemon'un çıkması da böyle hani biraz ilk oynadığımda garip gelmişti bana. Genelde oyunun başında hani ne olur? Normal tür olur, böcek türü olur falan. Bu oyun 3. nesil olarak baktığımızda karanlık tür Dunk diye karşına çıkınca insan tabii bir garip oluyordu.
Halo. Halo bizi birazcık hırpalayabilir. Aslında kuş Pokemon olarak Swallow zaten yani çok da kuş Pokemon yok bu oyunda. Gerçi düşünelim. Yani böyle direkt karşıma yakın bir zamanda çıkacak bir kuş herhalde bu var. Bakarız. Bir tane kuş Pokemon yakalamayı düşünüyorum tabii ki. Altaria var, Flygon var. Tabii pek çok seçenek var ama onlar çok sonra çıkacak seçenekler. Berileri kaçırmam. Beriler önemli arkadaşlar. Toplayalım berileri, lazım olur. Yandan da toplatma, illa karşısına mı geçeyim? Pekka beri. Burada ne vardı? Burayı niye koymuşlar? Kısa yol diye mi? Evet, yeni bir şehre doğru o zaman hızlı bir şekilde hareket edelim derken bir eğitmenle daha karşılaşıyoruz. Zigzagoon. Dikkat ediyor musunuz? Yani bu oyun XY'nin hani XY'den bir sene sonra çıktı ve o standartta yapılan bir oyun. Çünkü remake'ler hep o neslin oyunuyla yapılır. Hani mesela şu an şimdi o remake çıkarsa Sword Shield yapısıyla çıkar. Ama nedense görsel olarak falan XY'den çok iyi değil mi ya oyun? XY'de daha farklıydı her şey ve biraz daha kötüydü yani görsel olarak sanırım. Buraya düşme. Orada top varmış ama düşelim mi? Hadi düşelim bari. Koşun. Kurtardık paçayı. May geldi. May'le yine mi savaşıyorduk? Detector mod. Evet biliyorum. Beautifly'lar geçecek. Bu da çevredeki Pokemon'ları falan hani altta radar olarak gösteriyor ya, onu şey yapıyor arkadaş. Anlatmaya çalışıyor. Şu an DexNav'da zaten işlenmiş durumda. Altta gördüğünüz üzere basıyoruz. Beautifly. Evet, Petalburg City'ye geldik. Babamızın şehri burası ama tabii ki henüz rozet alamadığımız bir şehir. Daha sonra gelip alacağız.
Bırak ulan peşimi. Evet. Mart'a gerek yok şimdilik. Şurada şey var mı ya? Ay, yansıma yok mu? Evet, babamız. Sevgili babamız. Ya, tam da babamız biriyle gym maçı yapmış. Onu savuşturuyor yani. Yenmiş galiba çocuğu. Değil mi? Seninle biraz konuşalım. Gymler hakkında konuşalım dedi. Evet, gymler hakkında bilgi veriyor şu anda arkadaşlar. Ya bu bizim babamız mıydı? May'in babası mıydı ya? Benim kafa karıştı şu anda. Oyunda bizim babamızdı değil mi bu? Animede May'in babasıydı. Öyle miydi? <laughs> Öyleydi, öyleydi galiba. Evet, bu mesela bu çocuk şeyde yok değil mi? Remake için yapılan bir çocuktu galiba bu. Yanlış mı hatırlıyorum? Evet, Wally. Verdanturf şehrin kasabasından geliyormuş kendisi. Şimdi Wally'e Pokemon nasıl yakalanır onu göstereceğiz arkadaşlar. Direkt Zigzagoon verdi adama. Poke topu da verdi. Evet. Gidip birazcık öğretelim. Bu yeni oyunda var mıydı ya? Pokemon yakalama olayını Sword Shield'da anlatıyor muydu? Ben bak başlarını unuttum hemen ha. Ralts. Bu Ralts bana niye çıkmıyor lan? Buradan sonrasını kendi anlatıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Pokemon yakalamayı bilmeyenler için tabii ki bir tutorial sunuyorlar. Ya bunlar tabii bize öf püf öf püf dedirttiriyor ama hani ilk defa oynayan adama da öğretmesi birazcık normal. Ha, geçme şeyi koysalar mesela ben biliyorum geç geç bunu demek desek daha iyi olurdu.
İzlemeye devam. Evet, yani yavaş yavaş da bölümün sonuna geliyoruz. Bu bölümü de burada tamamlayalım yavaştan. 27 dakika hiç fena değil. Şu yavaş yürüme olayını bir araştıralım arkadaşlar. Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın nasıl yapıldığını. Ona göre biz de bakalım duruma. Tamam ya, hadi. Size teşekkür etti. Pokemon Plus'ı verdi. Pokemon Plus neydi? Ha. PSS'i falan. Yani 6. XY'den gelen özellikleri çalıştıran muhabbet. Evet, eğer çok güçlü bir eğitmen olmak istiyorsan tavsiyelerimi dinle. İlk olarak Rustboro City'deki şeye gideceğiz. Roxanne'a gideceğiz. Gym Leader, ilk onu yeneceğiz. Rozetleri topla. Yani şampiyon ol falan fişman. Hadi gidelim. Daha bir şey kaldı mı? Yok. Tamam o zaman. Şu Pokemon Center'ın da önünde durayım. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci bölümü de bu şekilde tamamlayalım. Çok aşırı uzun bölümlerde olmasın. Böyle 30 dakikalık bölümler halinde sunmaya çalışacağım. Gelecek bölüm muhtemelen Rosette'e ya alırız ya da o şehre varmış oluruz. Çok da acelemiz yok açıkçası. Takıma da ikinci Pokemon'u kazandırırız belki. Rustboro şehrine gidene kadar önümüze çıkan Pokemon'lar içerisinde fikirlerinizi yine sunabilirsiniz arkadaşlar. Bölüm sorusunu unutmayın ve şu yavaş yürüme nasıl yapılıyor onu da fikirlerinizi bekliyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza tabii ki ücretli destek olabilirsiniz. Ücretli destek olan arkadaşlara çok teşekkür ederek isimlerini gösteriyorum ve gelecek bölümlerde görüşmek dileğiyle.